Başladık. Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Yara bakımı ile ilgili zaten bir videomuz vardı. Bir tane daha çekelim dedik. Neden? Çünkü yanımızda bir doktor var. Doktor Gamze Yerci Hanım. Kendisi hiperbarik tıp uzmanı.
Uzmanı.
Hiperbarik tıp yara bakımıyla.
Evet, yani biraz böyle karmaşık bir yollardan özetle biz yara bakımı ile ilgileniyoruz. İşimiz, temel işimiz yara bakımı ile ilgilenmek.
Okey, biz karmaşığını anlatmayacağız. Basitinden bahsedeceğiz.
Evet, hiç girmeyeyim. <laughs> İsteyen baksın Google'da
Evet, isteyen baksın. Neden bu arkadaşımızı koyduk? Bu arkadaşımız bize dövme yaptırmaya geldi. Çok mutlu oldum. Çünkü sizin de sorduğunuz bir sürü soru oluyor ve birçoğunu ben affedersiniz kıçımdan sallayıp cevaplıyorum. Yok öyle yapmayın, böyle yapın diye. Kendi tecrübelerim dahilinde. Şu anda yanımızda bilen birisi var. Saçmalıyorsak da bize Uğur niye saçmalıyorsun diyecek.
diyeceğim.
Şimdi diyeceksin. Daha <laughs> önceki videolarda şöyle bir şey vardı arkadaşlar, nedir işte genel dövme bakımı? Şöyle bahsediyoruz. Burada ya da herhangi bir yerde dövmenizi yaptırdıktan sonra biz üzerini antibakteriyel bir bantla kapatıyoruz. Birçok yerde değişik tavsiyeler var. 3 gün kapalı tutun, 4 gün kapalı tutun işte gibisinden. Benim daha önce sizin gibi doktorlarla da konuştum. Ben normalde akşamına, yani işte gündüz yaparsak 3-4 saat sonrasına evde ya da ev gibi temiz bir ortamda yıkamalarını öneriyorum. O antibakteriyel
Evet, güzel. Yani aslında bu bizim bütün yaralara temel anlamda yaklaşımımız bu. Yarayı temizlemek. Yani önce akut fazında ilk olduğu anda steril bir ortamda çalıştığımızı varsayarsak bir süre geçtikten sonra bu yarayı potansiyel oluşmuş olabilecek yeni bakterileri fiziksel olarak uzaklaştırmak.
temizlemek.
Bunun da en basit yolu su, sabun ve temiz temiz bir ortamda su ve sabunla yıkamak.
Evet. Sabunlu su. O temiz ortam dedi, o yüzden eve gidince yapın diyorum arkadaşlar. Hani bazen işte bir yere gidiyorsunuz, bara gidiyorsunuz, kafeye gidiyorsunuz. Eğer öyle bir ortama çıkacaksanız lütfen lütfen oradan döndükten sonra hani dövmenizi temizleyin. Hani gece dışarı çıkacaklarsa,
Tabii çok çok taze bir yara, böyle açık, tüm saldırıya açık bir doku olarak düşünebiliriz. Dışarıda kirli ortamda açmanın bir mantığı yok.
evet.
Evde temiz temiz dikkatlice açabiliriz.
Dışarı çıkacaksanız da o akşam açmayın. Ondan sonra ben şöyle bir şey öneriyorum. O yıkadıktan sonra belli bir süre kurumasını bekleyin diyorum. O kurumadan kastım da üzerinde bir ilk minik kabuk oluşuyor ya. Onun bir şeyi var, adı var.
Yani fibrin doku diyebiliriz. Yani aslında yok ya demesek de olur.
Aa, bak bilim yani, boş konuşmuyoruz.
<laughs> Yani o bizim hani vücudumuzun yara iyileşmesi ilk fazı. Önce oradaki şeyi durduruyor, kanamayı, işte sızıntıyı bir durdurduğu bir temel bir şey var hani.
Fibrin doku, fibrin. Evet. Evet hocam, şu an ben aşırı mutlu oldum. Fibrin doku. Boş konuşmuyoruz arkadaşlar. Fibrin doku oluşacak. 1-2 saat içerisinde o oluşur zaten.
Evet.
Daha sonra her zaman söylüyorum, içinde iyileştirici özellik olmayan İçinde antibiyotik olmayan, sadece nemlendirici özelliği olan bir kremle hafiften nemlendirebilirler, değil mi?
Olmayan, evet. Evet. Hani piyasaya isim vermeyeyim. Bir sürü böyle hani krem var ama burada da ben sana sorayım.
Evet. Nemlendirici bir krem.
Bu bizim kullandığımız ürünlerin bu dövmenin boya kalitesi açısından etkileyen buna özel ürünler belki vardır.
Ya bir sürü özel ürün çıktı.
Herhangi bir nemlendirici.
Dürüst olmak gerekirse ben hiçbirine inanmıyorum, güvenmiyorum.
Ya ben mesela alkol bazlı, yağ bazlı, ya su bazlı tercih ederdim mesela.
Yani
Su bazlı nemlendirici daha iyi olur sanki gibi.
evet, nemlendirici. Ben bazen diyorum insanlara kokusundan rahatsız olmuyorsanız zeytinyağı bile sürebilirsiniz diyorum.
Ha, olabilir tabii, güzel.
Hani iyi kaliteli bir zeytinyağı bile sürebilirsiniz diyorum.
Tabii.
Her zaman söylediğim bir şey var arkadaşlar. İşte bunlar yeni yaptırdığım dövmeler. Bir kere bile krem sürmedim. Tabii imamın dediğini yapın, yaptığını yapmayın diye bir şey var.
Bence biraz hani nem desteği vermek. Yani o doku biz sağlıklıysak zaten iyileşir.
Değil mi?
Temiz tutarsak sağlıklıysa iyileşir. Ama hani hem iyileşmesine destek olmak için hem de biraz o dövmenin kalitesini daha iyi tutabilmek adına nemlendirmek bence iyi olabilir.
Hı hı.
Hafif yani.
Tamam, süper. Bana hep sorulan bir şey var. Ben işte yapmayın diyorum. İşte ne zaman havuza girebiliriz? Ne zaman denize? İşte hamama gideceğim. İşte babamın spa randevusu vardı falandı filandı.
Ya şimdi bu yara iyileşmesi fazları genelde birbirinin üstüne örtük böyle birkaç faz.
Hani
Ama bizim için önemli olan 2-3 gün çok önemli. Bu 2-3 gün bir tık daha dikkatli olalım mesela.
hı hı.
2-3 gün mutlaka her gün 2 kere olabilir yıkayalım su ve sabunla. Yani ille kapatmak zorundayız ama yıkayalım bence.
Hı hı.
3 günden sonra 3-7 gün arası da proliferasyon fazına geçiyoruz. Yani özellikle bu kelimeleri şey isteyen baksın Google'da.
Ben çok bak eridim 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 ya. Çünkü biz daha önce öyle salakça konuştuk ki. Fibrinden sonra pro,
Proliferasyon fazına geçiyor.
ben onu söyleyemem olsun. Bilim be, bilim be, bilim. Onu böyle ışıklı yazabilir misin Tuncer onu be? Vallahi o kısmı, evet ya, onu bakarız biz.
Proliferasyon. Şuraya link bırak.
Evet gel vallahi ışıklı. Onu ayarlar, prodüksiyonumuz ayarlar.
Hani o fazda da o hani yıkılan yeri biraz daha iyicene kapatıyor yani. Aslında kapatıyor artık. Ondan sonra bir şey olmaz kolay kolay. Bence 7-8 günden sonra hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum ama yine de unutmayalım, orası hala böyle iyileşme devam ediyor. Ne zamana kadar? 6 ay, hatta 1 yıla kadar. Bu da rejenerasyon fazı, <laughs> remodeling fazı.
Çok mutluyum ya.
Orayı gerçekten mesela en önemli şey güneşten korumak. Çünkü ultraviyole
Ya ben demiyorum bak sakalım yani. Hani ne diyor? Güneşten koru diyor. Hep diyorum bana diyorsunuz abi tatile ya tatil yani. Değil mi?
güneşten hani hem dövmemizi hem cildimizi gerçekten iyi korumamız lazım.
Hı.
Çok hafife alınan bir travma olduğunu düşünüyorum.
UV travması çok.
UV travması çok ciddi bir travma. Bence yani Bu videonun ana fikri güneşten korunma olabilir.
O zaman genel olarak söylememiz gereken şeyler bunlar.
Temiz tutalım, iyileşmesine destek olalım.
Hı hı. Hı hı.
İşte travmadan işte ultraviyole, kaşıma, kazıma falan şeyler kaşımayalım.
Hı hı. Kaşıma, kazıma. Evet. Bir de ben ek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yara iyileşmesi sırasında yaranın bu az önce söylenen fazlarında, şu an tekrar edemediğim fazlarda dövmemiz ilk günkü yapıldığı gibi net görünmeyebiliyor. Üzerine oluşan dokular yüzünden. Delirmeyelim. 15 gün sonra, 20 gün sonra her şey normale dönecek. Aşağı yukarı o üstleri öyle de <laughs> öyle de dönüyor ama yani genelde 15 gün içerisinde, 20 gün içerisinde tamamıyla son haline geliyor.
Ama bilmiyorum. O senin işin. <laughs> O senin işin.
Dövmemiz yani 20 gün içerisinde diyelim, hadi geniş geniş konuşalım, son haline gelecek. Bu süreç içerisinde üzerinde gördüğünüz kabuklanmalar, işte ufak tefek beyaz lekeler, kızarıklıklar, bazen oradaki tüyleri aldığımız için minik minik sivilceler oluyor.
Yani şeyi konuşalım, hani ne zaman bu dövmede problem var diye düşünebiliriz mesela. Yani
Bence şöyle, yani bir ay sonra, bir ay geçti diyelim. Efendime söyleyeyim hala kızarıklıklar var, kaşıntılar var.
bence daha erken de kızarıklık, etrafında kızarıklık, akıntı falan varsa bunu ciddiye alalım. Mesela doktora gidelim varsa.
Abi akıntı falan varsa bana 500 mesaj gelir zaten. İşte insanlar yanındaki kıl yan döndü diye bana mesaj atıyor.
Evet.
Akıntıya makıntıya abi.
İyi.
Burayı basarlar yani, öyle bir şey yok.
İyi.
Akıntı falan yok arkadaşlar.
Yani hani ama olabilir. İyi bakılmazsa dövmeyi enfekte edebiliriz.
Evet. Ben gördüm, 2 kere gördüm.
Ben de gördüm bir kere. Ne olur?
Hı hı.
Bu demin de konuştuk. Bir şey olmaz. Ölmezsiniz de o dövme mahvolur yani. Gerçekten hiç gerek yok enfekte etmeye.
Evet. Sonra da ben tekrar yapmak zorunda kalırım. Beni üzersiniz.
Evet, ben gördüğüm arkadaşa çok üzülmüştüm yani. <laughs> Genç bir arkadaştı.
Kötü olmuştu değil mi dövmesi?
Çok kötü o, mahvetmiş yani.
Evet. Ben de seneler içerisinde 2 kere enfeksiyon vakası gördüm arkadaşlar. Bir tanesi buradan çıkıp at binmeye gitmişti. Sanki evet gerçekten ve bacağına hani şey. Yani hani hakikaten enfeksiyon için bir parça sizin de zorlamanız lazım. O yüzden öyle hani ha deyince enfeksiyon olabilecek bir şey değil.
Evet, gerçekten tabii. Evet, evet.
Özellikle ondan da haberiniz olsun.
Evet.
Benim vereceğim bilgiler bu kadar. Zaten bilimle, ilimle yıkandınız az önce. Gamze,
Tekrar hatırlatmak istiyorum, rejenerasyon diyorum ve
yani delilik, delilik ya. Çok teşekkür ediyorum bize bilgi verdiğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.